Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün alan tarama pirinç çubuklarımız ile altın bulma test videomuzu siz değerli takipçilerimiz ile paylaşacağız. Videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Arkadaşlar, dere veya akarsularda belli kural ve yasalar çerçevesinde altın aramak ve bulmak yasaldır. Videomuzda emeği geçen İbrahim Irgatçı ve Ekrem Türk Yılmaz kardeşlerimize teşekkür ederim. Bu arkadaşlarımıza ait kardeş YouTube kanallarımız var. Eğer siz de bu konuda kendinizi geliştirmek istiyorsanız önce İbrahim Irgatçı'ya ait Altının Saf Hali Akarsudan Altın Çıkarmak kanalına abone olup bildirim zilini açarak yeni videolar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Sonra yıllardır altın avcılığı yapan Ekrem Türk Yılmaz kardeşimizin Altın Akışı YouTube kanalına abone olabilir ve yine bildirim zilini açarak profesyonel videolarını izleyip kendinizi kısa sürede geliştirebilirsiniz.
Merhabalar arkadaşlar. Evet, Büyük Usta Ekrem'le buluştuk.
Şunu alayım mı almayayım mı?
Bugün altın avcılığı yapacağız. Ekrem Ustam'ın takımları. Evet, İn Mekanik Paspas ve Ekrem Ustam'ın yaptığı savak. Evet, dere içinden ilerleyeceğiz. Avcılık yapacağız bugün. Büyük parça arayacağız ya da yoğunluk arayacağız. Aynı anda çubuk da kullanacağız. Çubukla yoğunluğu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Çubukla alakalı ufak tefek detaylar vermeye çalışacağım. Dilimiz döndüğünce.
Hazır.
Arkadaşlar, bir önceki videoda çubukları tanıtmıştım size. Şimdi araziye geldik. Bakım yapacağız. Yoğunluk bulacağız. İlk yapacak olduğumuz hareket şu. <clears throat> Çubukları toprakta bir beş dakika bekletmek olacak. beş dakika bekledikten sonra enerjisini toprağa verdikten sonra alıp kullanmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bir de bunu böyle değişik bir taktik daha var, sistem daha var. Onu geçen gün gelen bir misafirimiz, kendisi defineci, eski definecilerden, bize öğretti sağ olsun. Şöyle bir olay daha varmış. Çubuğun tutma açısı kişiye göre değişirmiş. Şimdi çubukları birbirinize, birbirine doğru yanaştırdığınızda çubuklar birbirlerini iter diye söyledi bize. Aynen gördüğünüz gibi. Bakın bir daha yapıyorum. Çubukların birbirine ittiği anda tutma açınız olacakmış. Evet.
Burada bir plaser bulmuştuk. Plaser de bize altın olduğunu düşünüyoruz da çubukla yoğunluğunu bulmaya çalışıyoruz. Evet. Bakın. Oradan bu tarafa attı. Evet. Zannedersem şu an en yakın yoğunluğun olduğu yer burası. Bir daha ölçüm alalım. Ya Allah. Evet. Yine aynı yere veriyor. Evet. Burayı gösteriyor. Bakalım. Burayı bir kazalım. Buradan ne kadar altın verecek, ne kadar yoğunluk verecek. Evet, Ekrem Reis. Şimdi altını almaya başladık. İlk banda biraz daha kazalım, daha fazlasını. Çünkü içeri girdikçe yoğunluk artar arkadaşlar. Bak manyetit mi o yine? Değil.
Değil tam.
Değil, evet.
Ana, ana kafaya gelmiş.
Ana, e, Anakaya yakın, ondan burada yoğunluk gösteriyor. Anakaya da şey o çatlağa girmiş olabilir değil mi reis?
Aynen. Çatlaklar da yoğun.
Evet. Bak ha, evet gerçekten. Çok iyi.
Şuradan şöyle bir şeyini alalım.
Evet, burası çubuğun bize yön verdiği yer.
Ta şu dibi. Dip, ama.
Evet, biriktiği yer değil mi?
Aynen şu oy, oyuntu var bak orada ana kayada.
Şu avuç, avuçlayayım ben orayı da. Avucu, aa evet reis, burada içeri gidiyor, çukur var.
Aynen. Orada çukur var.
Çok güzel.
Tam da, tam da çökeldiği yerler.
Evet. Altının girip de çıkmadığı yer.
Eski plaser yatağı.
Eski yatak. Aynen.
Evet gidelim.
Gidelim reis. Evet, burada çok güzel birikme olmuş.
Nereye? Nereye yapalım?
Şöyle geçelim istersen, istersen ya da gölgede yap. Hava biraz sıcak.
Uzaklaştı.
Reis az önce baktım çubuk şuraya da verdi bak. Burada belki su buraya attırıyor ya. Şu kısım.
Hmm, set yapmış.
Bunu set yapmış. Buradan çukurdan da çıkamamış herhalde. Burada da bir yoğunluk olabilir.
Aynen.
Burayı da
Bak bak oraya da bakalım.
bir bakalım bir ara.
Kirli kumunu attıralım da.
Evet.
Öyle daha güzel oluyor tam anlaması göre göre. Çok. Yerini.
Bu bölge güzel ya. Burayı yakaladığımız iyi oldu.
Burada çalışmalara ağırlık verelim.
Hı hı.
Trinity Bowl'un altında bir çukur var. Parmağını takıyorsun oraya. Çok güzel sallanıyor.
Hmm. Trinity'de mi?
Hmm, onun da rengi şey değil. Ee, bu, bu bunun gibi yeşil değil.
Tam yeşil böyle değil, değil mi?
Hmm. Yeşil altının rengini çok güzel patlatıyor.
Şu, özellikle bu ton.
Çok acayip belirginleştiriyor.
Evet.
Siyah kumlu yerlerde mesela siyah pan hiç iyi değil.
Hı, evet, onun sıkıntısını yaşıyorum ben ya. İşte her rengin farklı kullanım alanı var.
Mesela siyah benim o tarafta olur. Demir yok.
Yani demir yok.
Bu da üç, en fazla dört. Fazla kaldırdığın zaman kaçırıyor yine.
Hmm.
Tabana inene kadar. Var ya.
Ben, ben üç yapıyorum buraya. Alışkanlık oldu bende ya.
Aynen.
Çok sıkılıyorum bazen, çok aşırı sıkılıyorum. <laughs> O zaman kaçıyor biraz da.
beş altı yapıyorsan oradan ufak gitme ihtimali oluyor.
Oluyor.
Tabana indirene kadar.
Ya sırf panlamayla olmuyor zaten bu iş ya.
Aynen. Tamam, keşif ya.
Evet.
Tırnaklar son aşamada işe yarıyor.
Evet. Biraz azalınca, iyice kum oturunca böyle.
Dolu pan. Tabii kum tabana iyice azaldığında.
Aynen.
Dolu kumda dünyanın bütün yeryüzünün paspasları şeyi panlara kaçırır dolu panda.
Tabii. Afrika'da adamlar saçta yapıyorlar ya. Şeyde, tahta tavalarda yapıyorlar.
Teneke kapağıyla yaptım geçen günü.
Evet.
on sekiz kiloluk yağ tenekesini kapağıyla yaptım. Onlarda biraz daha nazik davranmak lazım yalnız.
Tabii.
Kayma fazla oluyor.
Sarıyı gördüm reis.
Öyle mi? Ha.
Parlıyor vallahi. Yeşil harbiden patlatıyor. Evet. O oran, oran güzel sanki.
Evet. Altınlar kendini gösterdi.
Oran sanki güzel.
Güzel duruyor. Bura kapsamlı bir çalışma uygulaması yapılır buraya.
Hı hı. Evet.
Bak gördün mü? Bir daha köşeye alalım biz. Altın, altınlar kendini gösterdi. Şey burada. En son aşamada.
Evet. Aç istersen. Bir görelim. Aa reis var bayağı.
Evet. Güzel, burada oran çok iyi.
Oran çok iyi.
Biraz ayıklayayım dur.
Hı hı.
Şunları toplayayım oraya.
Hı hı.
Şimdi bir ince daha çevirdim. Gitti bir tane oraya da.
Hı.
Neyse ona şey yaparız. Şunları bir iyice açığa çıkarayım. O yüzdü.
Hı hı. Gösterdi. Yüzüyor onunla.
Onda gözenek oluyor. E, lupla baktığında gözenekler var ya, görünüyor.
Evet evet.
O gözenek olanlar da çok yüzüyor. Su giriyor içine.
Tabii kaldırıyor bu sefer.
Havalandırıyor. Biraz ağır, ağır madenler var.
Yeterli.
Evet. Oran çok iyi. Burada kapsamlı çalışmaya uygun.
Evet arkadaşlar, bu iki panda çıkan sonuç. Yani birikme yerini bulduk.
yüz pan yaparsam bunun gibi yüz tane öbek düşündüğümde.
Evet.
Evet dur. Ha, evet şimdi iyi.
Arkadaşlar oran çok iyi.